Scroll.com.tr'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlkay Zaman. Arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Samsung'un bu patlayan yanan Galaxy Note 7 serisiyle ilgili bir video çekmiştim. Şimdi ben bu videoyu çektim. Bunu sizi bilgilendirmek için çektim arkadaşlar. Fakat bazı arkadaşlar, daha doğrusu cahil bazı izleyicilerimiz, biliyorsunuz bizim toplumun en büyük problemi cehalet. Bazı cahil arkadaşlar beni Samsung düşmanı ilan ettiler. Arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. Ben Samsung, Apple, HTC, LG ya da diğer markaların düşmanı değilim. Artı yanlısı da değilim. Ben tarafsızım arkadaşlar. Apple'ın başına aynı şey gelse aynı videoyu aynı tepkiyle çekerdim. Buna emin olun. Garanti ediyorum. HTC'nin de, işte LG'nin de, Huawei'nin de, kimin olursa olsun. Bunların hepsini aynı videoyu çekerdim. Bu arkadaşlarımız bu videoyu bilgilendirici değil, düşman videosu olarak görmüşler. Şimdi Samsung resmi olarak duyurmuştu biliyorsunuz. Samsung Galaxy Note 7 serisinin bataryalarında problem var. Biz bu sorunu gidermek için sizdeki bütün telefonları çağırıyoruz demişlerdi. Resmi duyuruyu yapmışlardı. Telefonunuzu iade edin. Yerine biz size ikame telefon vereceğiz. Telefonun değişim garantisi de veriyoruz, para iadesi garantisi de veriyoruz demişti. Ben bugün bir tweet attım bu konunun üzerine ve ondan sonra Samsung Türkiye Genel Müdürü Tansu Bey beni aradı. Konuştuk. Dedi ki biz bütün operatörlerden herkese bildirim yolladık 2 kere. Telefonunuzu hemen kapatın Note 7'nizi ve en yakındaki Samsung yetkili servisine getirin dedi. Ama insanların bunu umursamadığından da bahsetti. Bundan da yakındı. Yani sonuçta bu Samsung Kore'de üretiliyor arkadaşlar. Samsung Türkiye'deki yetkililer hani buna en fazla müdahale etmek ve de açıklama yapmak zorunluluğundalar. Bunun dışında bir şey yapamazlar. Tansu Bey'le konuştuğumuzda biz Samsung.com.tr'nin ana sayfasında bunu kocaman ibarelerle nasıl iade edeceksiniz, ne yapacaksınız hepsini bildirdik diyor. Önce oraya bir ziyaret edin arkadaşlar. Oradan bilgileri alın. Bu olay dünyada 35 kişinin başına gelmiş diye bir bilgi vermişti Samsung. Şu anda güncel rakam ne bilmiyorum. Türkiye'de hiç böyle vakayla karşılaşmadık demişlerdi. Ama yakın zamanda Türkiye'de sağ olsun bizim de takipçimiz olan uzun zamandan beri Ömer Java ve Erce Bayer bize ulaştı arkadaşlar. Erce'nin Samsung Galaxy Note 7'si patlamış ve bunun bir videosunu paylaştı. İsterseniz o videoyu bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Merhabalar, ben Erce Bayer. Bugün saat 10-11 sularında gördüğünüz gibi Note 7 cihazım şarjdayken patladı. Zaten kronik bir sorunu vardı, batarya sorunu. Ekim gibi teslim edecektim cihazı ama gördüğünüz gibi cihaz şu anda tamamen perte çıkmış halde. Samsung yetkililere yeni cihaz göndereceğini söylüyor ama henüz eve gelen giden bir bilgi yok.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Şimdi sevgili arkadaşlar, Erce telefonumuzda ben Erce'yi aradım. Şöyle de hatta göstereyim. Çünkü Samsung düşmanı olduğum için bazı arkadaşlar inanmayabilirler. Erce selam kardeşim.
Aleykümselam abi. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Biraz yüksek sesli konuşabilirsen çok iyi olur.
Tamam abi, buyur.
Şimdi kardeşim geçmiş olsun ilk önce.
<clears throat> Sağ olasın abi.
Bize bir anlatır mısın? Telefonu nereden aldın? Nasıl oldu? Başına neler geldi? Senden rica ediyorum. Bir anlatırsan sevinirim.
Hemen anlatayım abi. Ayın 30'u gibi, Ağustos 30 gibi abi Turkcell bayiye gittim. Kontratlı bir şekilde telefonu aldım ben.
Tamam.
2-3 gün sonra tahminen batarya sorunlarıyla ilgili haberler çıktı. Ertesi günü zaten batarya sorunları çıktıktan sonra Samsung resmi açıklama yaptı. Telefonları geri çağırıyoruz diye.
Evet.
Ben de zaten Samsung'u aradım. Ön kaydımı aldım. Bu arada dedim telefon yok, ne yapayım, kapatacağım mı? Dedi hızlı şarjı kapatın, kullanmaya devam edin dedi. Telefon tedarik size edilene kadar. Dedim tamam.
Kim dedi bunu sana?
Sonradan Samsung müşteri hizmetlerinde, ismini tam hatırlamıyorum şu anda.
Telefonla mı konuştun?
Ha, telefonla müşteri hizmetlerini aradım. Yakınlarda bayi falan yok.
Telefonu tamamen kapat demedi yani. Hızlı şarjı kapat, kullanmaya devam et dedi.
Aynen, hızlı şarjı kapatın, telefonun ısınması bir nebze daha şeydir, en azından patlama gecikir gibi bir şey dedi arkadaş zaten.
Evet.
Ondan sonra abi zaten aradan 2 hafta geçti geçmedi. Telefonu ben bugün şarjı taktım, saat 10-11 gibiydi. Ondan sonra çıktım dışarı. Geldim bir baktım ortalıkta yanık kokusu var, hemen odaya gittim, baktım telefon infilak etmiş. Ondan sonrasında zaten parçalar ayrılmıştı, bildiğimiz şişmiş telefon, patlamış, yanmış, ekran bir parçaydı.
Parçalara mı ayrılmış?
Telefon arka kasa bir parçaydı.
Peki telefon nerede duruyordu? Neyin üstünde duruyordu?
Bilgisayar masasının üstünde duruyordu.
Allah'tan bari orası alev almamış.
Yanık izi var da iyi ki alev almamış. O yansaydı zaten hiçbir şekilde evi kurtarma şansımız yoktu büyük ihtimalle.
Allah korusun. Allah yine korumuş valla. Peki sonrasında şimdiki süreç ne? Ne yaptılar? Sen mesela videoda hiç gelen giden yok, bir şey yok dedin ama biz seninle konuştuğumuzda Note 5 verdiklerini söyledin.
Aynen. Aynen. Ondan video çektikten zaten yarım saat sonra Volkan Bey aradı Samsung Türkiye'den. Olayla ilgileniyoruz dedi. Bugün içerisinde, daha doğrusu 2-3 saat içerisinde tarafımızdan Note 5 teknik servisimiz tarafından iade verilecek dedi. Tamam dedim. Zaten o süreç içerisinde bir iki kere olay nedir, geldi mi gelmedi mi diye Volkan Bey aradı beni.
Sonra akşam saat 8.30 gibi telefonu diğer telefonu aldılar Note 7'yi benden. Note 5'i kullanmam için verdiler bana.
Anladım. Bu sen nereden aldın bu telefonu? Türkiye'den aldın değil mi?
Aynen Türkiye'den.
Erce. Türkiye telefonu bu yani.
Ha, Türkiye telefonu. Zaten e-mail falan istediler.
Tabii.
Baktılar nereden alınma falan.
Anladım kardeşim. Vallahi çok geçmiş olsun Erce. Bize de ulaştığın için teşekkür ederim kardeşim. Yine irtibatta olacağız zaten.
Rica ederim abi.
Tekrar geçmiş olsun. Şimdi videoyu izlediniz arkadaşlar. Erce'ye zaten Samsung yetkilileri de ulaşmışlar. Videoda her ne kadar bana ulaşan bir şey olmadı dese de biz daha sonra konuştuğumuzda kendisine Note 5 ikame telefon getirmişler hemen. Şimdi bu beni Samsung düşmanı ilan eden cahil cühela sevgili kardeşlerim de dahil hepinize sesleniyorum. Bu ciddi bir olay arkadaşlar. Elinizdeki Samsung Galaxy Note 7'leri en yakın teknik servise götürün. Allah'tan Erce'nin başına telefon masadayken gelmiş. Bu yatakta ya da alev alacak bir yerde olsaydı gerçekten evi kurtaramazdı. Yani lityum polimer pil yanmaya başladığında sönmez arkadaşlar. Söndürmenin tek yolu oksijenle bağlantısını kesmektir. Ya bunun için de su falan fayda etmez. Yani köpük, karbondioksit sıkmanız lazım. Oksijenle bağını kesmediğiniz sürece sönmez. Daha büyük sıkıntılar neden olur, Allah korusun. Gördüğünüz gibi şimdi bu kadar ekip uğraşıyor. Bütün ülke seferber olmuş. Ülke ofisi. Bir tane dingil, hiçbir şeyden anlamayan dingil çıkmış diyor ki hızlı şarjı kapat, kullanmaya devam et. Ya böyle bir salaklık olabilir mi yani? Benim telefonuma direkt push notification gelmiş. Diyor ki orada kardeşim telefonu tamamen kapat ve bana getir diyor. Siz siz olun, büyük bir soruna neden olmadan lütfen ama lütfen telefonunuzu en yakın teknik servise götürün arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, biz bu videoları ve diğer tüm videolarımızı bilgilendirme amaçlı yapıyoruz arkadaşlar. Bizi izlerken bilgi alacakmış gibi izleyin. Biz burada goy goy yapmıyoruz. Benim kendi kanalım var İlkay Zaman. Ben bütün goy goyumu orada yapıyorum. Buraya hiçbir şey taşımıyorum arkadaşlar. O yüzden ilk önce dinleyin, bilgi almaya çalışın. Sonra eğer aklınıza yatmayan bir şey varsa videonun altına yorumunuzu yapın. Ben bütün yorumlara cevap veriyorum. Kaan cevap veriyor. Bizim diğer editör arkadaşlarımız cevap veriyor. Bizi önce dinlemeye çalışın, anlamaya çalışın lütfen. Umarım bu videomuz sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu like etmeyi ve de yorum yapmayı unutmayın. Eğer ki Note 7'nizle ilgili sorun yaşıyorsanız bize de ulaşabilirsiniz. Videonun altına yorum yapın. Biz de belki yetkililere ulaşmanızı hızlandırırız elimizden geldiğince. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.